Doğu Karadeniz'in eşsiz güzelliklerinden Uzungöl koronavirüs salgını nedeniyle uzun süredir sessiz kaldı. Doğu Karadeniz'de turizmciler tam kapanma sonrasında vakaların düşmesini ve bölgede turizmin hareketlenmesini umut ediyor.
E, şu anki süreç <coughs> olumlu bir e, şeyde yansıyor. Yani e, bölge turizmine önemli bir katkı sunacağına e, inancım var. Şöyle ki e, bizim için en önemli Suudi Arabistan'ın e, kapıları açmasıdır. Yani bölge turizminde katkı sunabilmesi için e, Suudi Arabistan'ın kapılarının açması gerektiğini düşünüyoruz. Şu anda pandemi dolayısıyla ülkemizde yapılan aşılama ve bu aşılamanın neticesinde insanlarımızın işte dikkatli olup bu şeylerin, vakaların düşme trendinin aşağıya inmesi, buna yoğun bir talep patlaması olacağını bekliyoruz. Şu an Arap misafirlerimizle görüştüğümüz zaman bize söyledikleri şey şu: yani kapılar açıldığı anda biz bölgeye gelmeyi düşünüyoruz. Ve bu çok yoğun bir e, talep olacağını e, düşünüyoruz. Belli bir e, müşteri potansiyeli ulaşabileceğimizi düşünüyorum. Bu da yani yüzde yetmiş, yüzde seksenlere e, gelebileceğini düşünüyorum en azından. Daha fazla da olabileceğini düşünüyorum. Fazla büyütmek istemiyorum ama en azından e, yüzde yetmiş, yüzde seksen e, trendinde bu işin e, çıkabileceğini düşünüyorum.
Rakam olarak e, soruluyor yani ne beklentiniz nedir diye. Hani bunu cevaplamak gerçekten zor. Çünkü geçen yıl pandeminin özellikle Eylül sonrasında e, hani seyrinin değişeceğini e, beklemiyorduk ve daha yüksek dış hat e, yabancı turist beklentilerimiz vardı. E, iki bin on dokuza e, doğru bakacak olursak yaklaşık altı yüz bin e, yabancı turist ziyaret etti e, Trabzon'da kayıtlı olan. E, bölgemizde tabi bu rakam biraz daha fazlaydı. Trabzon özelinde altı yüz bin rakamının e, yüzde otuz beşini yakalayabilirsek, iki yüz binlere ulaşabilirsek iki bin yirmi bir için e, gerçekçi ve e, iyi bir e, başlangıç olacak diye düşünüyorum. Ülke olarak, bölge olarak ciddi anlamda can kayıpları verdik. Hastalıklar e, keza devam ediyor ve e, ekonomi anlamında da ülke olarak büyük yaralar aldık. E, hem ekonomi ki bölgemiz için konuşacak olursak da bunu ayağa kaldıracak olan e, en başlı sektör turizmdir. Hem de turizmin bir an önce canlanabilmesi için artık on yedi Mayıs sonrasında vakaların e, gerçek anlamda düşmüş ve e, normalleşme sürecinde ciddi adımlar atmış olmamız gerekiyor.
Körfez ülkelerindeki nüfuslar ve e, e, sayılar vaka anlamında e, Bahreyn, Kuveyt, Katar bu ülkelerin nüfusları iki buçuk üç milyon gibi ve birçoğu aşılama, aşılama çalışmalarını tamamlamış gibi. Dolayısıyla e, diğer destinasyonlardaki ülkemizin diğer bölgelerinde yaşanan bazı dalgalanma ve olumsuzluklar e, hem e, bize turist gönderecek ülkelerdeki aşılama oranlarının çok yüksek olması e, hem de e, son e, birkaç yıldır e, ülkelerin yüzde doksan beşi ile beraber siyasi politik anlamda bir gerginliğimizin olmaması e, bizi tabii umutlandırıyor.